Bu top neden? Normal şartlar altında bunun yere düşmesi gerekmiyor mu çocuklar? Söyle bir tane.
Çünkü hava tıkanıyor.
7884.
Aferin, doğru.
Ama ben
4.
2 1 2 1 3 lan ne alaka?
Yavaş.
2 1 4
çarpıyoruz.
Hangisi oldu fark etmez.
Bayağı bir parmak.
Tamam, süper, süper. Evet, çok güzel. Şunu yapacağız arkadaşlar. Onlara biraz yaptık mı?
Hocam şimdi?
Tamam, şimdi kapaklarını kapatacağız.
Hocam. Ben eziyet çekiyorum şu an.
Saat küçüktür. Plüton ama o gezegen
Merkür'ü biraz daha ne? Gri şeklinde boyayacaksın.
Hocam siyahla beyazı karıştırıyor.
Siyahla beyaz.
Kız iki tane taşım aldı. Ver taşlarımı.
Sen oradan
Bekle dedim.
Beni düşürme, su akar yatağını bul.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım.
Ama ne demiştik? Harici bir şey yapmıyoruz demiştik, değil mi? Ha, sil de. Evet. Sensör var. Peki ne sensörleri var çocuklar? Hiç robot gördünüz mü? Söyle bakalım.
Evet. Şu anda ne?
Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Ne yapıyorsunuz? Bu sefer yakmıyor niye hocam?
Yok. <laughs> Bu sefer yapmıyorum.
3 Hayır 8 9 6 7.
3 1